Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haftaya mimarlığa başlamadan önce bir motivasyon videosu çekeceğiz. Ve bu motivasyon videosu bence bütün mimarlık öğrencilerine ve kendime büyük bir motivasyon <laughs> videosu olacak. Yani herkesi enerjik, böyle güçlü ve mimarlığa, tasarım yapmaya adamış bir halde görmek istiyorum bu videoyu, o videoyu izledikten sonra. Bu video ise o videoda söyleyeceklerime karşı daha böyle kötüleri içeren bir video. Şu an biz mimarlık fakültesine odaklanacağız ve oraya hazır bir psikolojiyle yapacağız. Şu anki şeyimiz bu mimarlığa hazırlanma psikolojisi gibi bir şey. Diğeri ise mimarlıkta motivasyon olacak. Şimdi ise ilk önce psikolojimizi hazırlayalım. En başta arkadaşlar, hiçbir projeniz dünyanın en mükemmel projesi değil. <laughs> Senin de, benim de, bizim de, kimsenin. Her proje geliştirebilir, her proje kendini baştan aşağı yaratabilir ve her projenin eksikleri ve fazlası vardır. Bunu en başta hep birlikte bir nötrleyelim. <laughs> Bir bunu bir kabul edelim. Bir gerçekten kendimiz yaptığımız projenin eksikliklerini lütfen kabul edelim. Hiçbir proje mükemmel değil. Lütfen değil. Bunun hiçbir şeyini yapmayın. Çünkü tasarım dediğiniz her zaman geliştirebilir bir şeydir. Yani en son tamam tasarım aşaması var ama hiçbir şeyin sonu yoktur. Hiçbir şeyin, her şey baştan aşağı tekrar geliştirebilir. Tekrardan hani yaratılabilir, yapılabilir. O yüzden yok. Bunu aklınızdan çıkartın. Hiçbir hocanın sizinle alakası yok. <laughs> Hiçbir hoca benle, sizle, bizle asla ve asla kişisel bir sorunu yok. Sadece bize ders vermek için karşımızda ve onlarla birlikte konuşmak için varız. Başka hiçbir şey yok. Bize puan verirler, vermezler. Bazı hocalarda bu olabilir ama ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden böyle bir şey olsun? Yani zaten 3 yıl 2 yıl sonra gideceğim. Benim hayatımı niye karartmak istesin bir hoca? Bunu asla anlamadım. Bazılarında varmış böyle bir şey de. Yok. <laughs> Böyle bakıyoruz. <laughs> Asla bu yok. Bu. <laughs> Böyle bakmak zorundayız. Hiçbir hocanın bize kötü bir davranış sergilemeyecek. Bizi adam akıllı yapmak için <laughs> öfkelenebilir. <laughs> Ağzımıza sıçabilir. Ve bir şeylerimizi, maketlerimizi yırtabilir, kırabilir. Ama bunu tamamıyla kendi özgüvenimizi geliştirmek, halkla ilişkilerimizi kuvvetli tutmak ve arkadaşlar hani üzgünlüğümüzü <laughs> belli etmemeye çalışmak, tasarımımızın çok kötü olduğunu bilmek. <laughs> Bunları biliyoruz. Bunları artık kabullenelim. Böyle bir şey yok. Bu yanlış bir psikoloji. Tamamıyla düzgün psikolojimiz, hocamız iyidir. <laughs> Hocaya yanlış bir şey yaptıysa söyleriz. Ama abartmadan söyleyebiliriz. Söylemesek de daha güzel olabilir. <laughs> Maketimizin ağzını sıçarsa susun. <laughs> Susuyoruz ve sadece konuşmuyoruz ve sorulara bile cevap <laughs> vermiyoruz. Ve böyle mal gibi duruyoruz. Tabii ki başka şeylerde kızabiliriz ama sakinliğimizi koruyarak kızmanız gerektiğini düşünüyorum. Kızmak değil, tartışmak, tartışmak da değil, münakaşa etmek. Münakaşa edebiliriz. Başkasından bir şey çalabiliriz. <laughs> Bu çalmak değildir. Onun aklına çok güzel bir fikir gelmiştir. Fakat fikrinde çok küçük bir şeyler vardır ve siz o küçük şeyleri çalarsınız. Bu yani çalmak değil, esinlenirsiniz ondan. Bu tamamıyla çalmak değil. Eğer tam tamına onun gibi yaparsanız bu yapmayın. <laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yapmıyoruz. Tabii ki böyle bir şey yapıyor muyuz arkadaşlar? Asla yapmıyoruz. Onun sadece küçük parçalarını birkaçından esinleniyoruz. Gerçekten esinleniyoruz. Ben hayatım boyunca esinlendim. Çalmak değil, çalmak dalga geçmek için kullandığım kelime. Çalmıyoruz. Tamam mı? Çalanlar olursa da karşısına geçip diyorsunuz ki neden çaldın? <laughs> Bu mimar psikolojisidir. Kendini güçlü göstermek değildir bu. Kendi hakkını savunmaktır. Bu kadar basit. Mimarlık varlığımızın gücüdür. <laughs> Wow! Mimarlık varlığımızın gücüdür. Her gün araştırmaya, her gün bakmaya, her gün o bilgisayarın, o masanın üstüne <laughs> oturmamız ve zırlamamız gerekiyor. Çünkü başka şekilde mimarlık, bir tasarım, bir şey öğrenilemez, geliştirilemez. Verilen projeye eğer bakmak, araştırmak ve gezmek istiyorsak bütün hepsini tek tıkta uzakta. Gezmek çok değil ama yine de bakabiliriz bütün çevreyi, her şeyi tekrardan koşullandırabiliriz ve bu bizim elimizde, bu bizim kendi çabamızda ve lütfen araştırmamız gerekiyor. Araştırmadan hiçbir şey olmaz. Buna gerçekten emin olmamız lazım. Ve yani çalışmamız lazım. Elimize uhular bulaşacak. Boyalar değecek. Kıyafetlerimiz, saatlerimiz hepsi böyle kırılacak. Oradan oraya gidecek. Maket bıçağıyla çizeceğiz, keseceğiz. Parmaklarımız kopacak, kırılacak, bir şeyler olacak. Ama şunu bilmemiz lazım. Stajda öğrendiğim tek bir şey vardır. Sana bir şey olursa, yani böyle bir leke, <laughs> böyle bir el kopması olursa sana iş bulaşmıştır. Tamam mı? Bize iş bulaşacak. <laughs> Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bir şey kesebiliriz. Bir yerlerimizi yok edebiliriz. Ve yani <laughs> herkesin ağzına sıçabiliriz mimarlıktayken. Bunların hepsi bize iş bulaşmıştır. İş bizim sinirimizi katsayısını arttırmış olabilir. Bu çok normal.
Ama lütfen ve ama lütfen sakinliğimizi koruyalım. Psikolojimizi sapasağlam bir şekilde tasarımıza verelim, halledelim. Sonrasında kimi kırdıysak hallederiz. Ne yapalım arkadaşlar? Bir de yani kırmayalım mı? Psikolojimiz sağlam. Sosyalleşmek istiyorsak buna zamanımız olmayabilir. Yani 3'te 2'si yok. <laughs> Biri var. O birini de kendinize ayırabilir veya dışarı çıkabilirsiniz. Ve bunu gerçekten siz yapabilirsiniz. Böyle bir düşüncemiz yok. Psikolojimiz tamamıyla derste kalmasını gerek yok. Biraz daha hobilerimize, biraz daha kendimizin olduğunu varsaydığımız şeylere yönelebiliriz. Ne olur arkadaşlar, sadece derste kalırsak çok sıkıcı ve çok iğrenç, spontane bir hayatımız olur. Bırakın onu. Bırakın. 3'te 1'ine bakın. <laughs> Ve mimarlıkta psikoloji her şey için en önemlisidir. Psikoloji ama mimarlık da değil. Yani çok önemli. O yüzden sapasağlam tutmamız gereklidir. Sapasağlam tutmalıyız psikolojimizi. Bizim psikolojimiz sağlam. <laughs> Hocanın lafına, arkadaşlarımızın lafına, başka birilerinin lafına, başka birilerini kıskanmayacağımıza, böyle çok güzel bir şekilde yerimize oturacağız ve diyeceğiz ki mükemmeliz, psikolojimiz çok iyi, düz bir şekilde ilerliyor, başaracağız, psikolojimiz iyi, <laughs> sağlam ve sinirleneceğiz ama bir nefesimizde bozulur. Bir yerde okumuştum arkadaşlar, bakın sinirlendik mi psikolojimizi nasıl sağlam tutacağız? Nefesimizi verdiğimiz zaman öfke nefesle birlikte mi oluyormuş demiş. Nefes verin. <laughs> Öfkelendiğinizde nefes verince öfkelenmiyormuşsunuz. Böyle bir şey varmış. Bunu bir deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Eğer bir maket yapayım, bir benim ağzına sıçsınlar. Yani o zaman arkadaşlar öfkelenmeyeceğiz. İnşallah da ben net öfkelenirim. <laughs> Net öfkeme falan duramam. Neyse. Bizim psikolojimiz sapasağlam arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar bu zorluklarla karşılaşacağız ve sapasağlam duracağız. Hiç kimsenin bize garezi yok. Hiçbir proje bizden önemli değil. Hiçbir proje zor değil görünen kadarıyla. Çalıştığımız kadarıyla yaparız o projeleri. Üstüne var ya 100 alarak geçeriz. Biz sınıfın <laughs> birincisi olacağız. Öyle bir şey yok amık. Neyse, ne kadar iyi yapabiliyorsak yapalım. Gerçekten bize kaç ortalamak istiyorsak herkese versin. Ve psikolojimizi ona göre sapasağlam saptayalım. Orada kalsın. Mimarlık psikolojiyi zorlayan bir yerdir. Yalnızlığı arttıran ve sizi siz yapan özelliklerinizi çıkartan, öfkelenmek, sinirlenmek, herkesin ağzına sıçmak gibi özellikleri çıkartan bir meslektir. Ama bunları yapmayacağız. Gerçekten yapmayacağız. Sapasağlam, tertemiz, psikolojimiz mükemmel duracağız. Dimdik ayakta. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mimarlık başlıyor. Mimarlık başlıyor.